Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'te ana kadro elemesinin, ana kadro finalinin ilk ekibi gelmiş. 5 kişi belli olmuş. Dün akşam da ikinci 14 kişilik ekip de artık sahne almaya başladı. 14 kişi geldi. Baktığımızda genel olarak bir şey söyleyeyim. Bence yapılan iki yemek var. Biri gerçekten imam bayıldı. Bir de ne derler, Amasya misket elması çıktı. Buraya baktığımda, genele baktığımda, resme baktığımda, yarışmacıların performansına baktığımda birinci ekipteki gerçekten çürük elma sayısı fazlaydı. İkinci ekibin ilk gününe göre baktığımda bence birinci ekipten daha da iyi bir kadro olduğunu gördüm ama bir gerçek de var ki birinci ekipten Belgin gitti, ikinci ekipten Fatma geldi. Gerçekten her ekibin içinde böyle orayı hak etmeyen insanları görmek zorunda kalacağız gibi geliyor ama hiçbir şekilde yarışmacıyı suçlamıyorum. Ben her zaman bu insanları buraya getiren kişiler kim? Sorumlular onlardır, şeflerdir. Ve ilk gün bitti. İlk güne baktığımda benim gerçekten favorilerim vardı ama resme baktığımda 4 favorim net olarak vardı. Bunlardan biri ilk geldiği günden beri Tunahan Yaykındağ, diğeri pastacı olan, tatlıcı olan, gerçekten yarıştığında kendi yaptığı çikolatayı getirmişti. İyi bir tatlıcı olduğuna inanıyorum. Tatlıcıya mutlaka ihtiyaç var MasterChef'te. O Tayfun Bozacı, bunun dışında Alperen dün de gayet güzel yarıştı ve Sercan Şahinoğlu, Trakya'nın neşeli çocuğu, Trakya'yı genel olarak temsil ediyor gibi Trakya konuyor. Yani ne Edirne, ne Tekirdağ, ne Kırklareli, sadece genel olarak Tekirdağ'ı telaffuz ediyor. Gerçekten de birinci turda da ikinci turda da bu zamana gelirken ilk elemede olsun. Şimdi ben onun seceresine baktığımda ilk birinci etapta bireysel yarışmalarda 11. gün karşımıza gelmişti. Sercan Şahinoğlu orada soslu bonfile yapmış. 3 evet de geçmişti. İkinci etapta ikinci üçlü elemelerde ekrana gelen gün sıralamasına baktığımızda 7. günde üçlü eleme olarak karşımıza gelmiş ve ratatouille yaparak üçlü elemelerde ana kadroya çıkmış. Ana kadroda ikinci ekipten dün akşam sahne aldı. Gayet de pozitif, gayet de neşeli bir çocuk. İlk günden balkona çıkmaya, önlük giymeye hak kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Benim için Burada ne derler, Tunahan Yaykındağ, ben onu çok daha iyi beklerdim. Dünkü yarışmaya baktığımızda İmam bayıldı yapılırken biraz da Tunahan bayıldı gibi oldu. Çok yani salçanın tamamını koymuş. Ondan öyle bir amatörlük beklemezdim. Kesinlikle üst tura çıkar diye beklerken Tunahan çıkamadı. Kimler çıktı? Orada Ayten Soner var. Gerçekten güzel tabak yaptı. Onun dışında Çağlar çıktı, İhsan çıktı, Barış Kaya çıktı, Canan çıktı, Nisa ve Deniz Demiröz, Alperen ve Sercan Şahinoğlu çıktı. 9 kişi çıktı, 5 kişi çıkamadı. Tunahan Yaykındağ çıkamadı. Tayfun Bozacı çıkamadı. Benim gerçekten iki isim de favorilerim arasında. Rukiye Öztürk, Fatma Akbaş, Ayla çıkamadı. Bunları bu akşam bakalım neler olacak, ne yapacaklar hep birlikte göreceğiz. Şimdi orada ilk geldiğinde yarışmalar olduğunda Ayla olsun orada biliyorsunuz İsveç'te MasterChef İsveç'in sezon ikincisi olmuş. Tabii bunu mutlaka şefler bunu kullanıyor. Böyle bir cümlelerle kız zaten çok naif, çok efendi bir şekilde hiçbir arkadaşına ben bilmem yurt dışında ikinci oldum MasterChef İsveç'te falan diye bir havayla gezen bir kız değil. Ama illa kişiler arasında kıza karşı farklı bir duruş sergilemeleri için kibir veya ne diyeyim öfke veyahut da farklı bir negatif durum oluşturmak için şefler neresini yırtarsa yırtsın kız her zaman alçak gönüllü bir şekilde orada duruşunu sergiledi. Balkondan bunu duyan ilk ekibin 5 kişisinden Onur, bak Onur'u seviyorum ama yanlış cümle kullandı, biraz toyluk yaptı. Dedi ki orada Onur gelsin Türk yemeklerinde yarışsın diyor, bakalım diyor. Şimdi şuradan Onur'a seslenmek istiyorum. Hani burası Türkiye, gelsin de Türk yemeklerinde yarışsın bakalım ikinci olabilecek mi? MasterChef Türkiye'de sadece Türk yemekleri yapılmıyor Onur. Çoğunlukla dünya mutfağı, Hint mutfağı, Asya mutfağı, Uzak Doğu mutfağı, Latin Amerika mutfağı, Avrupa mutfağı derken MasterChef Türkiye ismi sadece bir ibaret, Türkiye ibaresidir. İçinde dünyanın her mutfağı var sevgili Onur. MasterChef İsveç'te yarışmış, ikinci olmuş demek sadece İsveç yemekleri yaparak ikinci olmadı o insan. Mutlak surette dünya yemeklerini yaparak oldu. Burada bazı şeyi sapla samanı ayırmak lazım. Onur'da bu toyluğu beklemezdim. Birinci ekip Dedim ya, Belgin gitmesine, geçmemesine sevinmiştik. Bir de Ayten vardı, Ayten. O da gitti ama onların yerini doldurmak için bir Fatma geldi. Gerçekten orada yarışma İmam bayıldı. Baktığımızda İmam bayıldı, hoca mı bayıldı, ne olursa olsun gerçekten güzel yemek. Karnıyarığın amcaoğlu gibi bir şey. Zeytinyağlı. Karnıyarık gibi o kadar sıcak yenilen bir şey değil ama çok da zor bir yemek değil. İmam bayıldığı da yapamıyorsan yani orada MasterChef'te gerçekten ne işin var? İmam bayıldı. Derler ya, sınava girersin çok kolay bir soru olur. Bir bir daha kaç eder diye sorarlar. Üniversite sınavını düşünün. Soru çıkmış, bir bir daha kaç eder? Bu kadar kolay bir yemek. Sen orada 14 kişi ana kadro önlük giymenin finaline gelmişsin. Bireyselden geçmişsin, üçlü elemelere geçmişsin. Demek ki senin kumaşında bir kalite var. Bu gözüküyor. Ama gel gelelim İmam bayıldıyı da yapamayan orada 5 kişi var. Yani olmaz. Bu olmaz. Şeflerin daha farklı bu konularda yapamayanlara sen sosu böyle koymuşsun, sen şunu şöyle yapmışsın değil. Direkt net. Şu, kendinize gelin. Ana kadroya girme eşiğindesiniz. Siz hangi hakla böyle bir yemeği yapamıyorsunuz diye ben daha farklı çıkışırım. O arada Fatma, ya Fatma, hani İmam bayıldı, amcam ayıldı, işte karnı yarıldı, içi patladı falan. Bu yemeğin bir kalıbı var. Bunu bilmiyorsan hani genç de bir kadın da değilsin. Orada Fatma patlıcanı dilim dilim doğrayıp tencereye attı. Orada kendi kafasına göre bir şey. Yani imam bayıldı yapmadı. İmam ayıldı onun yaptığı şeyle. Soner ayıldı zaten. Mehmet Şef görünce baygınlıktan ölüyordu az kalsın. Böyle bir şey olabilir mi? İmam bayıldı da patlıcanı dilim dilim kesip uzunlamasına tencereye attı. Yani bu insanın ana kadro elemesi gibi artık üçüncü etap, en son etap, bundan sonrası ana kadro büyük serüven ve burada bu kadının yaptığı şeye bak. Ha, gelen gideni aratmıyor. Belgin gitti ama merak etmeyin, yerini Fatma dolduracak gibi geliyor bana. Bu arada önemli bir not daha var. Orada sevgili yarışmacı Sercan Şahinoğlu, birinci olan kişi, bir takıntısı varmış. Elektrik süpürgesi çalışmadan uyuyamıyormuş. Şimdi onlar evde villada oldukları için yanında olan orada şey vardı, Çağlar onu anlattı. Komik bir şey gibi geliyor ama insanların gerçekten böyle bir takıntısı var. Mesela ben o yattığım yerde en ufak bir kolumda saatle bile yatamam. Bir ufak saat çık etmesi bile benim uykumu kaçıran bir şeydir. Bazı insanlar da söyler. Danilo söyledi. Çocuklar uyuması için arabayla bir tur attırırsın çocuk uyur. İşte fön makinesini çalıştırırsın çocuk uyur. Sercan'ın da böyle bir takıntısı var. Elektrik süpürgesinin sesini cep telefonuna yüklemiş galiba. Onu açıyormuş 5 dakika falan filan. Zaten birinci, ikinci dakikadan sonra mışıl mışıl uyuyormuş. Bu da dün akşama damga vuran değişik güzel bir enstantaneydi. Balkonda olan birinci etabın kişileri, şeflerin durum tutuşları, duruşları falan çok iyi. Orada ama yine söylüyorum, buradan üstüne basarak da geliyorum. Geleceğim şahsa Eylül. Eylül gerçekten bu seneye elenmezse, geçen senelerde de vardı. Bilmişlik taslayanlar vardı. Kibirli kıskançlar vardı. Eylül benim çok dikkatimi çekiyor. Bu arada balkonda oturmuşlar. Orada Furkan'ı olsun, Onur'u olsun, Çağatay'ı olsun. Bunlar ilk hafta kaptan olursam, kaptan olmak istemiyorum. Kaptan olursam şunu alırım. Kaptan olacağım, sen kaptan olursun, ben kaptan olurum. Ya bunlar kibire bürünmüşler. Birinci, şunu açık ve net şeflerin biraz daha üstüne basarak söylemesi lazım. Siz bunlardan hiç iyi değilsiniz. Siz sadece onlardan önce ekip olarak geldiğiniz için buradasınız. Hala kendilerini ilk ekipten yukarı çıkan beşli olarak gelen insanlardan üstün görüyorlar. Çok da uyuz oluyorum bu durumlara. Ve dedim ya, balkonda dururken ilk atışmalar, ilk gerginlikler başladı. Hilal ve Onur açık ve net Eylül'e, Hilal diyor ki uyuz oldum, ayar oldum. Çünkü Eylül'de bir kıskançlık var. Aşağıda şefler yarışmacılarla ilgili güzel bir metiye düzdüğünde orada Eylül'ün suratı düşüyor, arkasını dönüyor falan filan, tribe giriyor, kıskançlığa giriyor. Eylül'ü buradan açık ve net yazıyorum. Şu ana kadar gördüğüm Eylül kıskanç. Bu kadar açık ve net ve sıkıntı olacak biri gibi gözüküyor. Kibir had safhada şu an gözüken. Bakalım hele daha 3. ekip gelsin, bunlar daha da havaya girer. 4. ekip gelsin, daha da havaya girer. Ama dedim ya, Sercan çıktı. İlk 5 çıkan kişi iyi isimler. Sercan da çıktı, gayet iyi isim. Bundan sonra Alperen'i bekliyorum. Alperen gayet iyi. Orada Tayfun'u bekliyorum. Bayrampaşa efendisi. Tunahan Yaykındağ'ı bekliyorum. İhsan gerçekten dün akşam kılı kılına kaybetti. Çok iyi çalışmış. Gayet de güzel. Ben orada Ayten'den Daha bu kadar iyi bir performans beklemiyordum. Ayten dikkatimi çekti. Onun dışında baktığımızda çok da hani Barış Kaya bir şey yapar mı? Canan bir şey yapar mı? Hiç bilmiyorum. Deniz Demiröz bir şey yapar mı? Bekleyip göreceğiz. Şimdi o balkona falan yazdık. Ama geceye baktığımızda belki sizler de olmuştur. Tunahan yemeği getirdi. Salçanın hepsini kullanmış. Tunahan zaten çıkamayınca hop beklenti Tunahan için, ha, şu da olabilir. Bu bir senaryo olduğu için, rating show olduğu için diyebilirler. Tunahan sen nasıl Hilal en sona kaldı, merak uyandı milletin içinde, Hilal çıkacak mı? Aa, Hilal çıkacak mı? Hilal her zaman üst tura çıkıyor. Hilal niye çıkamıyor diye milletin, izleyicinin Hilal'e uyuz olduğu kadar da Hilal'in çıkıp çıkmayacağını merak ettiler. Şimdi acaba aynı numarayı Tunahan'da mı oynuyorlar? Çünkü Tunahan ilk geldiğinde yaptığı bir şovdu bireyselde, ikincisinde de geçti. Tunahan'ı herkes üst tura önlük giyer, ana kadroya geçer diye beklerken Tunahan'da bu gerçekten İmam Bayıldı olayında bu kadar yanlış bir çalışma yapmasını beklemiyordu. Acaba bu bir kurgu mu? Aklımızda deli sorular var. Çağlar konuşurken şimdi Çağlar geçerse onunla ilgili secereyi anlatacağım. Üçlü elemelerde Çağlar geçtiğinde orada bir kardeşimiz vardı, ismini şimdi hatırlamıyorum. Asıl geçmesi gereken oydu ama şefler Çağlar'ı geçirdi. Çağlar konuşurken ben geriliyorum. Çağlar'da ben de Çağlar'ın karşılığı yok. Ben böyle çok konuşan, hani elinde peçeteyle gezen, ah şefim, aman şefim, ah kralsın, ağamsın, paşamsın, ben yaparım, ben ederim diyen insanları çok da ben de karşılığı yok. İkinci yemek <clears throat> Amasya misket elması. Gerçekten Amasya'ya gitmiştim. Bu elmadan yemiştim. Amasya'nın elmaları. Amasya zaten çok güzel bir yer. Buradan güzel bir şey çıktı. Yorum tabağı. Yorum tabağı yapıldığında gerçekten bazı insanlar çok mantıksız şeyler yaptı. Anlam da veremedim. Orada şimdi ne dedim? Bir enstantane daha karşıma geldi. Siz fark ettiniz mi? Mehmet Şef bir intikam aldı. Ama şimdi intikam soğuk yenilen bir mezedir. Baktığınızda orada Mehmet Şef ikinci üçlü elemelerde orada Canan'a takıntı haline geldi. Çünkü Canan'ın gülüşüne çok ayar oluyor Mehmet Şef. Dün de geldiğinde bir hehehehe güldü böyle. Mehmet Şef yine ayar oldu. Derken Canan elma, erik, elmanın içine erik böyle şey yaptı, karıştırdı. Aklı karışmış, içine elma ile eriği karıştırdı. Marmelatın içine bir de sarımsak koymuş. Ah Mehmet Şef, ağızları buzları yamuldu. Çağırdı, gel bakayım Canan, tat bakayım. Canan da ağzı burnu buruştu. Orada Mehmet dedi ki ne oldu dedi. Gülüyordun dedi. İşte bu bir intikamdır. Bilinç altında Mehmet onun gülüşünde çok ayar oldu üçlü elemelerde. Gerçekten ayar edici şekilde böyle şey, böyle gülmesi vardı. Yani özünde iyi insandır, iyi bir hanımefendidir. Ben yarışmayla ilgili konuşuyorum. Özel hayat beni ilgilendirmez. Ama Mehmet Şef'te Canan'la ilgili, Canan'ın gülüşüyle ilgili. Zaten Somer'le Danilo Canan'ı gaza getiriyor. Canan da he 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 gülüyor. İzlerken de itici geliyor gerçekten. Kadın aslında kadın onlara malzeme oluyor. Ama bakalım nerede kafayı çakacak köfteyi, geçebilecek mi bilmiyorum. Geçerse Mehmet Yalçınkaya için zor bir ana kadro sezonu olacak. Canan geçerse her geldiğinde orada bir gülücük bir gülüş yapar. Mehmet kafayı yer zaten. Dedim ya, ikinci ekipte birinci ekipten gayet de iki. Sonra yemekler yapıldı. Elma ile ilgili herkes yorumunu kat, tabaklar geldi, sıra çağrıldı. 1 Çağlar geldi, 2 Ayten, 3 Alperen, 4 Sercan, 5 İhsan geldi. Bak 1 Çağlar geldi, 2 Ayten, 3 Alperen geldi. 4 Sercan, 5 İhsan. İlk kim gitti? İlk gelen Çağlar gitti. 5. oldu. Sonra ikinci gelen Ayten, yani Ayten ikinci kişi olarak çağrılmış. Yine ikinci olarak Ayten gitti. Üçüncü olarak Alperen'i çağırdılar. Üçüncü olarak Alperen gitti. Ya dedim o zaman sıralamayla çağırdıkları gibi, hani diyor Danilo sıralama olmaksızın çağırıyoruz. Hayır, sıralama olarak çağırmış resmen. Çağlar'ı çağırdın, beşinci oldu. Ayten'i çağırdın, dördüncü oldu. Alperen'i çağırdın, üçüncü oldu. Sırayla geldi bunlar. Ha, orada Sercan ve İhsan'a baktığımda o zaman dedim Sercan kaybediyor, İhsan kazanıyor gibi. Orada yanıldı. Sercan kazandı. Helal olsun gerçekten. Baktığımda ben de bence geçmesi gayet de iyi bir yarışmacı. Renk katar mı? Katar. Çalışkan mı? Çalışkan mutlaka. Daha elma çıktığında kağıdını orada kartonla masaya tabağın şeklini yapmış, neleri alacağını, bunlar akıllı öngörü ve çalışırken de genele baktım böyle çalışıyorlar. Herkes masasına odaklanmış işini yapıyor. İkinci etapta elmada herkes hiç böyle şeflere soru bile sormayacak derece iyi gidiyorlar. Bu güzel bir şey. Bir önceki kadroya baktığımızda Belgin oraya soruyordu, buraya soruyordu. Yusuf yukarı bakıyordu, aşağı bakıyordu. Bilal oraya bakıyordu, buraya bakıyordu. Herkes birbirine bakıyordu. Ama bu ekip baktım ki birinci şey hadi İmam bayıldı bilinen bir şey ama ikinci oyunda elma geldiğinde herkes çatır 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 çalışıyor. Çok hoşuma gitti. İş olur, güzel olur. Ama dediğim gibi ben bu kadro gerçekten çalışkan, iyi işinin ehli, liyakat sahibi, bu konuda gastronomi konusunda iyi kişiler çıkacaksa şu an kadro iyi gidiyor. Ve Sercan'ın da çıkması gayet güzel. Bundan sonra Tunahan gelsin, pastacı olarak Tayfun gelsin. Arkasından dediğim ya bir öbür insan gelmesini istiyorum. Alperen gelsin. Bak Alperen çok iyi bir çocuk. Bakalım göreceğiz.
İlk günü böyle atlattık. Bu akşam ikinci ekibin ikinci yarışmacısı önlük alıp üst tura çıkacak. İstiyorum ki zayıf halkalar çıkmasın. Ana kadrolar belli olduğunda, takımlar oyununa geldiğinde, takımlar kurulduğunda sadece yanında soğan doğrayan, pilav karıştıran, arkada yufka açan, başka da meziyeti olmayan insanlar gelmesin. Yani gerçekten çok sıkıcı oluyor. O insanın üzerine yapılan böyle entrikalar, kumpaslar, onun elenmesi için paso onların yazılması üzücü oluyor. Oraya gelen insan gerçekten oradan çıktığında heybesine bir şey katmış olsun. Ben bunu istiyorum. Ama bu bir reality show. Bu rating ister. Rating olması içinse gerginlik lazım, entrika lazım, gıybet lazım. Biliyorsunuz geçen sene neler oldu neler. Hele bir Ayşe'miz vardı gitti. Yani neler neler orada Nigar'ıydı, Ezgi'siydi, Şirin'iydi, Eda'sıydı, Beyza'sıydı, yüzünü yakmalar falan, Alper'iydi, Kerem Baba'ydı, Onur Hap hareketleriydi falan. Entrika lazım, gıybet lazım, fitne lazım, dedikodu lazım. Olmazsa bu yarışma olmaz. Ama en önemlisi izleyici lazım. İzleyici olmazsa bu programlar olmaz. Neyse, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. İkinci ekip geldi. İlk gün bitti. Bu akşam ikinci gün var. Sizlerin de ilk günle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Saygıyla karşılıyorum. Cevap veriyorum. Gayet de güzel yorumlar yapıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman mottomuz belli. Biz birlikte güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.